Heyecan başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı geriye doğru. Ferdi orta hazırlığı yaptı ortayı. Bir kafa dışarıya. Serdar Dursun. Rossi kendini göstermişti ceza alana doğru. Serdar içeride, Nelson ikinci hamle. Marcao'dan dönen top Kim Min-jae. Kafayla içeri döndü yine Marcao. Hava topu mücadelesi. Yerde kalan Fenerbahçeli. İrfan Can. Osayi Samuel yeniden pas bekliyor. Mert Hakan. Ortada Mia Zajc. Havalandırdı. Şimdi Osayi Samuel. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Zajc! Mia Zajc! 26. dakika. Fenerbahçe 1-0 önde. Mia Zajc attı. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Sloven oyuncudan tek vuruş Muslera'yı mağlup etti. Fenerbahçe sağ kanattan etkili geliyor. Muslera çıktı kalesinden. Muslera tam zamanında sezdi tehlikeyi ve topu uzaklaştırdı. Ve şimdi ileriye doğru Kerem. Kerem sokuluyor. Galatasaray tehlikesi. Kerem ceza alanında açı aradı. Kerem şut şansı, vuruş dışarıya. Kerem Aktürkoğlu. Nelson ortaya doğru. Berkan Gomis sıyrılma arayışında Gomis. Gomis yerde. Kartıyla gidiyor hakem. Ve Serdar Aziz maçın ilk sarı kartı. Cicaldau yaptı ortayı, kafayla müdahale. Rossi şimdi. Rossi süratle taşıyor topu. Solda boşluk var. Orada Osayi Samuel. Osayi Samuel geniş hareket alanı. Omar karşısında girdi içeriye. Osayi Samuel vurdu. Son anda bir müdahale var mı diye bakıyorum. Hayır. Out noktasını gösteriyor hakem. Marcao. Rossi, Marcao mücadelesi. Atilla Karaoğlan oyunu durdurdu. Rossi'nin rakibini çektiği için faulü vermişti. Atilla Karaoğlan devamında. Evet, sarı kart gördü Marcao. Babel. Babel sıyrıldı iki rakibinden. Üçüncüsünden de. Zayt'tan da kurtardı topu, ortada boşluk var. Şimdi döndü. Berkan. Berkan'dan içeriye doğru. Tehlike. Kerem Altay. Altay gol izin vermiyor. Kerem'in şutu.
Şimdi İrfan Can. O kullandı. Orta geldi. Serdar Dursun dokunamadı istediği gibi. Crespo Babel mücadelesi. Babel Crespo arasında yaşananlar ekranda. Van Aanholt. Van Aanholt'tan Gomis'e. Sırtı kaleye dönük Gomis. O kapalı savunma arasında topu alamadı. Şimdi Fenerbahçe için bir şans arayışı. Marcao. Marcao'nun müdahalesi. Faul bekliyor Fenerbahçeliler. Az önce yaşananlar. Marcao'nun hamlesi. Mert Hakan kendini yerde buldu bu pozisyon sonrasında. Babel. Babel süratlendi. Babel gidiyor. Babel sokuldu. Gomis'e doğru. Gomis ceza alanı içi. Gomis top yanağlarda. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Can hazırlık yapıyor. Kullandı şimdi. Orta geldi kale alanına. Serdar Dursun yakın mesafe. Van Aanholt. Kerem iki oyuncu arasında faul. Sarı kart gördü İrfan Can. Cezalı duruma düşüyor. Kart sınırındaki isimlerden biriydi. Fenerbahçe ata. Galatasaray'da bir oyuncu yerde. Serdar Dursun. Serdar Dursun mücadeleyi sürdürüyor. Çizgide. Omar peşinde. Şimdi geriye döndü. Galatasaray yedek kulübesinde hareketlilik var. Şimdi İrfan Can. İrfan Can orta hazırlığı, orta geldi. Gol pozisyonu, kafa ve top ağlarda. Top ağlarda 2-0 oldu. Serdar Dursun attı, 2-0 oldu derbide. Fenerbahçe durumu 2-0 yaptı. Fenerbahçe 2-0'ı kutluyor. Galatasaraylı oyuncular Atilla Karaoğlan'ın yanında. Ferdi sokuluyor. Ferdi ceza alana doğru girdi. İçeride orta hazırlığı. İki rakip arasında çıkamadı. İrfan Can Galatasaray savunması yerini almaya çalışıyor. Top hala kendisinde. Döndü içeriye. Mert Hakan. Gol pozisyonu. Çaprazdan Muslera. Muslera ayağıyla. Kerem şimdi çizgide sürati. Kerem ceza alana sokuldu. Döndü içeriye. Halil gol pozisyonu. Soluna aldı. Gözler hakemde. Penaltı bekliyor Halil. Oyun devam ediyor.
Kerem'in ortası uzak noktaya doğru geldi. Kim Min-jae seken top, şut. Topu ağlarda mı diye bakıyorum, evet. Bu arada o bayrağın kalkma nedeni elle müdahale. Elle müdahale tespit etti Alex Taşçıoğlu. İlginç bir pozisyondu Galatasaray. Topu ağlara gönderdi ama gol değeri kazanmadı bu pozisyonda. Ve derbide büyük heyecan sona eriyor. 3 puanın sahibi Fenerbahçe.